Kıymetli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Ma tasaddaka ahadun bi sadakatin min tayyibin." Bir insan zekat verirken temiz paradan verecek. Rüşvetle alınan paradan zekat verilmez. Rüşvetle, haram yollarla elde edilen parayla hac, umre olmaz. Fakir fukara bunlarla beraber efendim sevindireyim bunları, ben de köşeyi döneyim. Ne köşeyi döneceksin? Haram mal ile hac olmaz, zekat olmaz, haram maldan zekat verilmez. Rüşvet olan bir mal zekata tabi değildir. O rüşvet senin malın değil ki zekata tabi olsun. Aldığın rüşvetin 40'ta birini değil, hepsini versen yine mesulsün. Hepsini versen yine mesulsün. Dolayısıyla bir insan zekatını verirken temiz parasından verecek. Kıymetli dostlar, ben size şunu söyleyeyim. Yeni doğmuş bir çocuk. Ya şimdi annesinin sütünü emiyor. O annesinin sütü, babasının rüşvetten getirdiği paradan elde ettiği rızıklardansa o çocuğun günahı nedir ya? Neden bu çocuk rüşvetle besleniyor ki? <clears throat> Rüşvetle beslenen bu çocuğun yarın ahirette babasının gırtlağını sıkma hakkı doğmaz mı? Nafakasını teminle memur olduğumuz insanlara mutlaka ama mutlaka helal rızık temin etmek mecburiyetindeyiz. Faizden, krediden, hırsızlıktan, gasıptan, onun bunun hakkına tecavüzden biriktirdiğimiz paralar bizim değildir. Onları çocuklarımıza yedirdiğimiz zaman, eşimize, aile bireylerimize yedirdiğimiz zaman bu çocuklar büyüyünce acaba ahlaka nasıl olacaklar? Anasına babasına saygısı, mukaddes değerlerine ilgisi, cennet vatanına fedakarlığı ne olacak? Haramdan beslenen çocuğun ahlakı nasıl olabilir?